Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel ve huzurlu geçiyordur. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere Temmuz ayında favorim olan ürünlerimden bahsedeceğim. Hemen başlamak istiyorum çünkü uzun bir video olacak. İlk olarak cilt bakım ürünlerinden bahsedeceğim. Ee, elimde Void Nature markasına ait bir krem var. Bu normal ve karma cilt için matlaştırma özelliği olan bir ürün. Şöyle içi yeşil renkte. BİM'de satılıyor. Ben bunun performansından gayet memnun kaldım. Özellikle benim T bölgem yağlı. Çenem ve alnım çok yağlı bir bölgeye sahip. Ben bu kremi sürdüğümde nemlendirmesinden gayet memnun kaldım. Artı matlaştırması da çok güzel bir üründü. Kesinlikle bitince bulabilirsem tekrar alacağım bir krem. Hoşuma gitti. Ve ben bunu on liraya almıştım. Fiyat performans açısından gayet başarılı bir ürün. Size de tavsiye ederim. Gelelim bir diğer sevdiğim ürüne. Avon'un Planet Spa serisine ait, ait bu zeytinyağlı yüz nemlendiricisini, yani nemlendirilme özelliği olan bir yağ. Ben bunu özellikle çok çok kuru ve kuru ciltler için öneriyorum. Neme ihtiyacı olan bütün ciltler kullanabilir. Ben özellikle güneşten sonra çok kullanıyorum. Güneşe çıktığım zaman kullanıyorum. Çünkü güneşte benim cildim kuruyor. Gayet güzel bir ürün. Fiyatına göre performansı çok başarılı. Aynı şekilde şöyle maskesini de kullanıyorum. Kesinlikle bitince tekrar alacağım ürünler bunlar. Hatta şöyle yedekledim maskesini. Çünkü gerçekten güzel bir ürün. Çok severek kullanıyorum. Dediğim gibi kuru ve çok kuru ciltlere önerebileceğim iki güzel ürün. Ee, sonra Yves Rocher'in bu el ve tırnak kreminden bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, bu papatya özlü olanı. Gayet güzel nemlendirmesini çok seviyorum ve gerçekten tırnaklara bakım yaptığını düşünüyorum. Tekrar alacağım bir ürün, kesinlikle size de tavsiye ederim. Özellikle de indirim döneminde. Hmm. Sonra Arkonem'in bu mango ve mandalinalı olan nemlendiricisini çok seviyorum. Gerçekten kokusu, nemlendirmesi gayet güzel. Şöyle küçük boyunu da aldım ben. Çünkü sanırım bu piyasadan kaldırıldı. Parfümeri tarzı yerlerde bulabilirsiniz kesinlikle. Özellikle de İstanbul'da yaşıyorsanız Kadıköy'de bulabilirsiniz. Şöyle çok sevdiğim ürün.
Son cilt bakımı ürünüm ise Garnier'ın makyaj temizleme suyu. Bundan gayet memnunum. Cildimdeki fondöten kalıntılarını çok güzel temizleyen bir ürün. Artı ben bunu tonik olarak da kullandım. O konuda da gayet başarılı. dört yüz mililitrelik bir ürün. İndirimlerde de uygun fiyata geliyor. Bir parfüm favorim var bu ay. Calvin Klein'in Forbidden Euphoria isimli şu yazlık parfümünden bahsedeceğim sizlere. Böyle çiçeksi meyvemsi bir koku ve gerçekten benim beğendiğim tarzda bir koku. Genelde böyle orijinal parfümler bende kalıcı kalmıyor ama hoş bir koku sağlıyor bende. O yüzden çok severek kullanıyorum ve bu benim ilk orijinal parfümüm. O yüzden memnunum. Gelelim kozmetiğe. İlk olarak fondötenden bahsedeceğim. Avon'un Ideal Flower serisine ait şu köpük fondöteninden bahsetmek istiyorum sizlere. Benim rengim medium beige. Ben bunu özellikle de yazın kullanmayı çok seviyorum. Çünkü hafif bir formülü var. Nemlendirme ağırlıklı ve yüzde ağırlık yapmayan bir fondöten. Bu yüzden çok seviyorum kesinlikle. Eğer kuru cildiniz varsa kesinlikle tavsiye ettiğim bir ürün. Ben çok beğenerek kullanıyorum. Bir diğer fondötenim favorim değil fakat yaz aylarında kullanmayı sevdiğim bir ürün. Rimmel London'ın Wake Me Up fondöteni. Bendeki üç yüz Sand rengi. İçerisinde de S P F on beş içeriyor. Bunun rengi çok koyu benim cildime. Özellikle de denize gidip bronzlaştıktan sonra kullanmayı çok seviyorum. Ama fakat bu ışıltılı bir yapıda. Ben ışıltılı yapıdaki fondötenleri sevmiyorum. Ben mat fondötenleri çok seviyorum. Çünkü ben karma ciltli bir insanım. Yani tek dezavantajı benim için bu. Tekrar alacağım bir ürün mü? Belki alabilirim. Ama bu yaz kullanıp bitireceğim ürünlerden bir tanesi. Sonra Flormar'ın kırk sekiz numaralı Terracotta Blush on serisine ait bu allığını çok severek kullanıyorum. Bu bir şeftali rengi allık. Ben esmerlere çok yakışacağını düşünüyorum bu allığın. Beyaz tenlerde nasıl durur bilmiyorum çünkü. Ama çok güzel. Şöyle ışıltıları olan bir allık. Şuradaki. Ben çok severek kullanıyorum. Bir diğer ürünüm ise Flormar'ın Bronzing Powder'ı. Yani bronz pudrası.
Ee, vücut için de kullanılabilen bir ürün. Şöyle ışıltılı. Bendeki B R sıfır bir rengi. Ben makyaja on yedi yaşımda başladım ve şu anda yirmi bir yaşındayım. Anca bu kadar kullanabildik annemle birlikte. Gayet güzel bir ürün. Ben severek kullanırım. Tekrar alacağım bir ürün. Gelelim dudak kalemime. Bu ay Wet n Wild'ın dudak kalemini çok sıklıkla kullandım. Özellikle de yumuşak yapıda olmasını çok seviyorum dudak kalemlerin, kalemlerimin. Ee, bu da öyle bir yapıda. Yumuşak, güzel bir kırmızı. Bir diğer favori dudak kalemim ise Golden Rose'un Dream Lip Liner serisine ait. Bu kaç numara? beş yüz on beş numaralı kırmızısı. Bu da aynı şekilde çok yumuşak bir kalem. Şu üstteki. Gayet memnunum. Ee, favori rujlarıma gelecek olursam Maybelline'in Color Sensation serisine ait yeni çıkarmış olduğu krem mat yapıda rujlarından bahsedeceğim. Ee, şu anda da dudağımda olandan bahsetmek istiyorum. dokuz yüz yetmiş beş numaralı şu ruju indirimden almıştım. Böyle çok güzel bir renk. Orada koyu durduğuna bakmayın. Bu tam bir böyle içinde kahvelik barındıran bir vişne çürüğü. Şöyle şu üstteki gayet başarılı bir ürün. Krem yapıda ama mat. Dudakları bu yüzden kurutmuyor kesinlikle. Ben çok seviyorum bu Maybelline'in Color Sensational serisini ve gayet de başarılı buluyorum. Bir diğer rengim ise dokuz yüz yetmiş Dar-, Darling Ruby isimli şu kırmızısı. Ben bir kırmızı aşığıyım arkadaşlar. Hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim sanırım. Şöyle şu en üstteki renk. Gayet de memnunum. Bir diğer ürünüm ise gene Maybelline'e ait Maybelline'in Master Drama göz kalemi. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Kalıcılığı özellikle de benim için gayet başarılı bir ürün yaptı bu ürünü. Yani benim için öyle. Aa, şöyle söyleyeyim. Yumuşak yapıda. Ben yumuşak yapıdaki kalemleri çok seviyorum. Ama gerçekten çok kalıcı. İndirimlerde Roket maskara ile birlikte uygun fiyata geliyor. Watsons ve Gratislerde de bulabilirsiniz. Ben kesinlikle tekrar alacağım. Maskara demişken de bu ayki favori maskaram Maybelline'in Rocket Volume maskarası. Bayılıyorum bu maskaraya. Hacim ve uzunluk konusunda çok başarılı bir maskara ve benim çok sevdiğim yapıdaki fırçaya sahip. Şöyle. Tekrar alırım kesinlikle. Bir tane de Dip Liner'dan bahsedeceğim sizlere. Bu Golden Rose'un Dip Liner'ı. Ben Dip Liner insanıyım. Önce kalemi çekip sonra üstünden bununla geçiyorum. Ucu şöyle şu şekilde ve gerçekten güzel. İki tane fırça favorim var. Bunlardan biri Flormar'ın Duo Fiber fırçası. MAC'e MAC'in muadili olabileceğini düşünüyorum. Eğer çok pahalı fırçalara para vermek istemiyorsanız kesinlikle uygun fiyatlı güzel bir fırça. Bu bende üç senedir var. Ve gayet güzel bir uygulama sağlıyor. Kıllarını dökmedi en azından. Fakat sapını ben çabuk kırdım. O da benim benden kaynaklanan bir şey. Çünkü sıcak suyla yıkadım sürekli. Seviyorum bu tarz fırçaları. Ee, doğal bir uygulama sağlıyor ve fondötenin iyi yayılmasını sağlıyor. Tekrar bozulduğu zaman alacağım uygun fiyatlı fırçalarımdan bir tanesi de Solingen markasına ait şu açıllı allık fırçası. Normalde ben allık süremeyen bir insanım diğer fırçalarla. Sürekli buralarıma bulaşıyor. Ve ben o görüntüden nefret ediyorum. Pazara gittim ve pazardan bu on liralık fırçayı aldım. Ve gayet performansı fiyatına göre gayet iyi. Ee, şöyle bakıldığı zaman Real Techniques'in fırçalarına benziyor. Şöyle sap ve gövde olarak. Güzel bir fırça benim için. Gelelim oje favorilerime. İlk olarak Flormar'ın Super Matte serisine ait yüz bir numaralı şu kırmızısı. Tek katlı rengini güzel bir şekilde veriyor. Fakat bu seri üretimden kaldırıldı arkadaşlar. Ben tekrar alamayacağım. Ama göstermek istedim. Şöyle güzel. Fırçasının yapısı nasıl? Normal fırça. Benim çok sevdiğim bir ojeden bahsetmek istiyorum. Golden Rose'un otuz beş numaralı Color Expert serisine ait bu ojesini çok seviyorum. Kırmızının böyle çok güzel bir tonu. Nasıl görünüyor mu şişesi?
Böyle içinde kahvelik de barındırıyor, vişne çürüğü de barındırıyor. Ben çok seviyorum. Kesinlikle size tavsiye ederim. En azından Golden Rose standına gidip beni hatırlamanızı isterim. Um, ve on nokta iki mililitrelik bir ürün. Ben çok severek kullanıyorum. Gene Flormar'ın Jelly Look serisine ait şu sıfır altı numaralı pembesi. Bu pembe çok güzel bir pembe. Bu Bunun fırçası tek darbede rengini veren fırçalardan. Bu yüzden çok seviyorum. Bu seriden birkaç tane daha renk almayı düşünüyorum arkadaşlar. Gayet başarılı bir seri. Ben ojeleri iki kat sürdüğüm için iki katta daha etkili bir sonuç alıyorum. Son olarak ise bugün de tırnağımda şöyle bulunan e, Satin Matte serisine ait Flormar'ın G S on üç numaralı şu mor ojesi. Gerçekten çok güzeller. Matlaşıyorlar ama parıltı da veriyorlar içerisinde. Ben bu seriyi çok severek kullanırım. Tekrar bitince alacağım bir ürün. Benim Temmuz favoriler videom bu kadardı arkadaşlar. İsteğiniz olursa bu videonun altına yazmayı unutmayın. Eğer abonem değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ya da beğenmemeyi de unutmayın. Herkese iyi seyirler dilerim. Başka bir videoda görüşmek üzere.